Şu anda aramızda değiller. Henüz karşımıza çıkmadılar. Ancak İslami kaynaklarda açıkça belirtiliyor ki zamanı geldiğinde yeryüzüne adım atacaklar ve maalesef sadece biri değil, birkaç tanesi. İslam inancına göre dünyanın sonuna yaklaştıkça art arda gizemli ve doğaüstü olaylar yaşanacak. Dünya üzerinde tarihte eşi görülmemiş bir karmaşa dönemi başlayacak. Peki bu ne zaman olacak? Kesin tarihi yalnızca Allah biliyor. Ancak şunu söyleyebiliriz ki işaretler bize o günün yavaş yavaş yaklaştığını gösteriyor. Bu videoda ahir zaman alametleri arasında sayılan yedi ürpertici varlığı sizler için detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Listemizin yedinci sırasında İslam'ın en karanlık figürlerinden biri olan Deccal yer alıyor. Hadislerde Mesih-i Deccal yani sahte Mesih olarak geçen bu varlık, kurtuluş değil tam aksine sapkınlığı temsil ediyor. Deccal kelimesi Arapça decil kökünden türemiş olup aşırı derecede yalancı, aldatıcı ve hilekar anlamına geliyor. İslami kaynaklara göre bu kişi insanları haktan batıla sürükleyecek, gerçeği yalana bulaştıracak bir figür olarak ahir zamanda ortaya çıkacak. Sahih hadislerinde anlatılan ilginç bir rivayet var. Temim et-Dari adında bir sehabe ve arkadaşları deniz yolculuğu sırasında şiddetli bir fırtınaya yakalanmışlar. Günlerce savrulduktan sonra haritada olmayan gizemli bir adaya sürüklenmişler. Adada garip bir yaratıkla karşılaştıktan sonra zincirlere vurulmuş devasa bir insanla yüz yüze gelmişler. Bu zincirli varlık kendini tanıtmış. Ben Deccal'im. Çıkış günüm geldiğinde kırk günde tüm dünyayı dolaşacağım. Hazreti Peygamberimiz bu olayı duyduğunda yıllardır anlattığı Deccal'in özellikleriyle tamamen örtüştüğünü onaylamış. Hadislerde Deccal'in fiziksel ve davranışsal özelliklerinin detaylıca anlatılıyor. Tek gözü kör, diğer gözü ise şişkin ve çirkin. Alnında kafir yazısı var. Bunun her mümin okuma yazma bilmese bile görebilecek. Dünyayı inanılmaz bir hızda dolaşacak. Mucizeler gösterdiğini iddia edecek. Yağmur yağdıracak, bitki bitirecek. İnsanlara bolluk ve zenginlik vaat edecek. Ama karşılığında imanlarını isteyecek. Ben sizin Rabbinizim diyecek ve tanrılık iddiasında bulunacak. Hatta ölüleri dirilttiğini iddia edecek. Rivayetlere göre Deccal, Şam ile Irak arasında bir bölgeden çıkacak. Yeryüzünde kırk gün kalacak. Ancak bu kırk günün algılanışı çok farklı olacak. İlk gün bir yıl gibi, ikinci gün bir ay gibi, üçüncü gün bir hafta gibi gelecek. Sonraki günler ise normal sürecek.
İlginç olan şu ki Deccal sadece İslam'da değil, Hristiyanlıkta da var. İncil'de Antikrist yani Mesih karşıtı olarak geçiyor ve altı yüz altmış altı sayısıyla ilişkilendiriliyor. Hazreti Peygamberimiz Deccal'den korunmak için şu tavsiyelerde bulunmuş. Kehf suresinin ilk on ayetini ezberleyin. Sabah akşam kıyamet fitnelerinden Allah'a sığının. İmanınızın bilgiyle güçlendirin. Deccal'in en büyük silahı cehalettir. Peki Deccal'in zincirleri çözüldü mü? Belki. Henüz o esrarengiz adadan çıkmadı. Ama onun yolunu hazırlayan sistem, düşünce yapısı ve aldatmacalar çoktan aramızda olabilir. Altıncı sırada ise çoğumuzun bilim kurgu zannedeceği ama İslami kaynaklarda açıkça bahsedilen bir hadise var. Hayvanların konuşması. Hazreti Peygamberimiz bir gün sahabelerini toplamış ve şöyle buyurmuş. Allah'a yemin ederim ki vahşi hayvanlar insanlarla konuşmadan, kamçının ucu bile sahibine o gün evde neler olduğunu haber vermeden kıyamet kopmayacak. Bu uyarıdan birkaç yıl sonra gerçek bir olay yaşanıyor. Medine yakınlarında bir çoban koyunlarını otlatırken bir kurt sürüsüne saldırıyor. Çoban kurttan koyununu kurtarınca kurt oturuyor ve insan gibi konuşmaya başlıyor. Ey çoban! Allah'tan kork. Bana nasip edilen rızkın önüne mi geçiyorsun? Çoban şaşkınlık içinde Sübhanallah, kurt konuşuyor diyor. Kurt devam ediyor. Daha da şaşırılacak bir şey söyleyeyim mi? Medine'de bir zat var. Geçmişi ve geleceği haber veriyor. Adı Muhammed. Bu hadise Hazreti Peygamberimize anlatılınca o da şöyle buyuruyor. Doğru söyledi. Kıyamete yakın hayvanlar konuşacak. O gün geldiğinde susturulan her gerçek bir hayvan diliyle bile olsa ortaya çıkacak. Bu aslında çok derin bir mesaj veriyor. Hakikat öylesine aşikar olacak ki onu ifade etmek için artık insana bile gerek kalmayacak. Beşinci sırada ise Kur'an-ı Kerim'de açıkça bahsedilen gizemli bir yaratık var. Dabbetül Arz. Neml suresi seksen ikinci ayette şöyle buyrulur. Söz onlara vaki olduğu zaman yerden onlara bir dabbe çıkarırız ki insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını onlara söyler. Dabbetül Arz kelime anlamıyla yer hayvanı demek. Kıyametin büyük alametlerinden biri olarak toprak yarılacak ve içinden konuşabilen, yürüyebilen bir canlı çıkacak. Bu varlık insanlarla iletişim kuracak. İslam alimlerin yorumlarına göre insanların her birini işaretleyecek. Kiminin alnına mümin, kiminin alnına kafir yazısı vuracak. Elinde Hazreti Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın mührü olacak. Asayla müminlerin yüzünü aydınlatacak, mühürle kafirlere damgalayacak. Artık hiçbir insan inancını gizleyemeyecek. Herkesin gerçek yüzü ortaya çıkacak ve bu imanın fayda vermeyeceği, tövbenin kabul olmayacağı bir dönemin başlangıcı olacak. Bazı alimler çok ilginç bir yorumda bulunuyor. Temim et-Dari'nin Deccal'in bulunduğu adada karşılaştığı o tüylü garip yaratık, Cessase adında Dabbetül Arz olabilir mi? Bu soru hala tartışılıyor. Dördüncü sırada Hazreti Mehdi'nin en büyük düşmanı olarak bilinen bir kişi var. Süfyan. Süfyan ya da Süfyani, ahir zamanda Hazreti Mehdi'den hemen önce ortaya çıkacak. Zalim, gaddar bir lider. Rivayetlere göre kendini dindar gösterecek ama dini tahrif edecek. Kufe, Şam, Ürdün, Filistin ve Hicaz bölgelerinde büyük fitne çıkaracak. İnsanlara umut vaat edecek. Sonra zulme yöneltecek. Kadınlara, çocuklara merhamet etmeyecek. İnsanları yerlerinden edecek. Katliamlar yapacak. Hazreti Mehdi'ye karşı ordu kuracak ve savaşacak. Kısa süreli bir hakimiyet kurmasına rağmen sonunda Hazreti Mehdi tarafından öldürülecek. Zulmü ve gaddarlığıyla tarihe kara bir leke olarak geçecek. Üçüncü sırada cinlerden bahsedeceğiz. Ama cinler zaten aramızda değiller mi? Diyebilirsiniz. Evet, kıyamete yakın bambaşka bir şey olacak. Kıyamet öncesi dönemlerde cinler insan kılığına girerek topluma karışacaklar ve onları ayırt etmek neredeyse imkansız hale gelecek. Ebu Hureyre'den gelen bir hadiste Resulullah'ın zekat hurmaları başında beklerken bir adamın geldiğini ve kandırarak kaçtığını anlatıyor. Hazreti Peygamber sonunda o bir cindi diyor. Bu hadis cinlerin fiziksel olarak insan şekline girebildiğini gösteriyor. Ancak kıyamete yakın bu durum çok daha yaygın ve sistematik olacak. Cinler topluma yaygın şekilde karışacak. Bazıları lider pozisyonuna gelecek. Sahte Mehdi ya da veli gibi görünecek. İmanı zayıf olan insanlar onlara aldanacak, onları takip etmeye başlayacak. En büyük tehlike şu, sıradan bir insan gibi görünen, konuşan, davranan biri aslında cin olabilir ve seni sapkın yola sürükleyebilir. Sondan bir önceki sırada ise şahsen şeytan var. Evet, yanlış duymadınız. Kur'an'da Enfal suresi kırk sekizinci ayette Bedir Savaşı anlatılırken şöyle geçiyor. Şeytan onlara amellerini süslü gösterdi. Bugün insanlardan size galip gelecek kimse yok. Ben de sizin yardımcınızım dedi. Bu ayet şeytanın insan suretine girdiğini açıkça gösteriyor. Peki kıyamete yakın şeytan nasıl olacak? Şeytanın etkisi daha aktif ve görünür hale gelecek. Artık gizemli değil, açıktan fitne yapacak. İnsan suretinde ortaya çıkarak güven kazanacak. Özellikle siyasi ve dini liderler arasında yer alabilecek. Çoğu hadis alimi şu konuda hemfikir. Ahir zamanda şeytan ve yardımcıları açıkça insan kılığına girecek ve toplumları saptıracak. İnsanlar onların gerçek kimliklerini anlamakta zorlanacak. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli şeytandan Allah'a sığınmayı tavsiye etmiş.
Özellikle ahir zamanda bu daha da önemli hale geliyor. Ve nihayet listemizin birinci sırasına geldik. Bizim de daha öncelerinden bahsettiğimiz gibi en dehşetli, en yıkıcı alamet Yecüc ve Mecüc. Kehf suresinde anlatılıyor. Zülkarneyn adında salih bir zat Doğu seferinde zalim iki kavimle karşılaşıyor. Yecüc ve Mecüc. Bu iki kavim o kadar vahşi ki gittikleri her yeri harap ediyorlar. Mazlum halkın ricası üzerine Zülkarneyn iki dağ arasına demir ve erimiş bakırdan muazzam bir set inşa ediyor. Yecüc ve Mecüc bu seddin arkasında hapsediliyor. İslam alimlerine göre Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'in soyundan geliyorlar. Sayıları milyarları ifade ediyor. Küçük gözlü, yassı yüzlü, acımasız. Her biri ölmeden önce binlerce çocuk yapıyor. Rivayetlere göre onlar her gün o seddi kazıyorlar. Güneş batınca yarın kaldığımız yerden devam ederiz deyip çekiliyorlar. Allah'ın dilemesiyle set eski haline geri dönüyor. Bir gün işlerinden biri yarın inşallah devam ederiz diyecek. İşte o inşallah kelimesiyle Allah'ın izni devreye girecek ve set parçalanacak. Hadislerde anlatılanlara göre her tepeden akın akın yayılacaklar. Nehri içip kurutacaklar, gölleri bitirecekler, her şeyi yok edecekler. İnsanlar dağlara kaçacak. Yeryüzünde kimse kalmadı diyecekler. İlginç olan şu ki Yecüc Mecüc çıkmadan önce dünya huzur içinde olacak. Hazreti Mehdi zuhur etmiş, Deccal öldürülmüş, Hazreti İsa yeryüzünde adaleti hüküm sürüyor olacak. İşte tam olarak bu huzurlu dönemde Yecüc Mecüc felaketi başlayacak. Hazreti İsa aleyhisselam Allah'a dua edecek. Ya Rab, bu kavmi helak et. Allah onların boynuna bir kurtçuk gönderecek ve bir gecede hepsi ölecek. Cesetlerinden çıkan koku yeryüzünü kaplayacak. Sonra Allah şiddetli yağmur göndererek dünyayı temizleyecek. İşte kıyametin yakında ortaya çıkacak yedi ürpertici varlığını sizlerle detaylıca inceledik. Bu alametlerin çoğu henüz gerçekleşmedi. Ancak bazı küçük alametlerin zuhur ettiğini söylenen alimler var. Kesin olan şu, bunların hepsi Allah'ın dilemesiyle belirlediği vakitte gerçekleşecek. Peki bizim sorumluluğumuz nedir derseniz, bu bilgiler bizi korkutmak için değil, uyarmak için ve hazırlıklı olmamızı sağlamak için. Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyeleri sayesinde imanımızı güçlendirelim, ilimle donanımlı olalım, sabah akşam Allah'a sığınalım. Kehf suresi gibi koruyucu duaları ezberleyelim. Eğer siz de bu tarz içerikleri beğendiyseniz kanalımızdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Her birini okuyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.